Merhaba, ben Enes Başkavak. Design dersi kapsamında füzemizin kanadının nasıl çizileceğini göstereceğim. Öncelikle Catia'yı açıyoruz. Catia açıldıktan sonra bu product sayfasını kapatıyoruz. Buradan yeni bir tane hemen part dosyası açıyoruz. Bunu kaydediyorum masa üstüne ya da siz nereye kaydedeceksiniz. Kaydettikten sonra bunu kapatıyorum. Çünkü direkt buradan açtığım zaman Excel'de hata veriyor bana. Kaydettiğim dosyanın üzerinden Catia'ya tekrar giriş yapıyorum. Buna giriş yaptıktan sonra Excel'imizi açıyoruz. Fuel 1 kısmında bizim ana makromuzu çalıştıracağımız kısım. Start Curve'den sonraki bütün koordinatları buradan kaldırıyoruz. Wing root yazan kısımdaki koordinatlarımızı kopyalıyoruz. Fuel 1'in içerisine Start Curve'den sonra yapıştırıyoruz. A sütunu X, B sütunu Y, C sütunu da Z koordinatlarını ifade ediyor. Buraya geldim. Görünüm. Arkaya şunu da açayım. Bir yandan gözüküyor. Start Loft'a bastım bir tane. Görünüme girdim. Buradan makrolar, Fuel 1 main çalıştır. Buraya geldim. 2'ye bastım. OK dedim. Bütün koordinatları burada taradı. Buraya aktardı. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Geldim. Tıkladım. CTRL Shift ve ok yönleriyle direkt böyle komple seçim yapabilirsiniz. Bu kısmı, koordinatların olduğu kısmı sildim. Wingtip'e geldim. Bu sefer wingtip kopyaladım. Start Curve'den sonra yapıştırdım. Start Loft'a geldim. Makrolardan tekrar Fuel 1 main çalıştır 2 Enter. Bu sefer de root'umuzun koordinatlarını yerleştirdi görmüş olduğunuz gibi. Bunun işimiz artık kalmadı. Geldik Catia'ya. Buradan Geometry from Excel'in içerisinde yapsın istemiyorum işlemlerimi. Part body'ye sağ tıklıyorum. Define in Work Object diyorum. Buradan hemen Shape'den Generative Shape Design'a geçiş yapıyorum. Buradan Extrude komutumuz ile bizim dimensionlarımızda aynı hizada olan kanada geliyoruz. Buradaki profile tıklıyoruz ve bunu 105 milimetre extrude ediyoruz. Extrude komutu ile.
Şurada görmüş olduğunuz komut. Ondan sonra burada oluşan kısmın boundary'sini alıyoruz boundary komutu ile. Buradan noktanın altındaki ok tuşuna basıyorum. Buradan extremum ile bunun x eksenindeki minimum noktasına bir nokta koyuyorum. X buradan da minimuma tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi burada bir nokta oluşturdu. Tamam'a bastım. Ondan sonra multi-section surface komutu ile buradaki oluşturduğumuz boundary'den wing tipimizin boundary'sine bu şekilde oluşturamıyoruz. Çünkü closing pointlerimiz aynı noktaya bakmıyor. Closing point'e sağ tıklıyorum. Replace diyorum. Bunu ikisini de aynı noktaya yerleştirmek için kuyruğa koydum. Diğer boundary'mize geliyoruz. Closing point'e sağ tıkladım. Replace dedim ve bunun kuyruğunda oluşturduğumuz noktaya koyuyorum. X'in okları farklı yönlere bakıyor. Aynı yönlere bakacak. Dolayısıyla bunun okuna bir tane tıklayarak yönünü değiştiriyorum. Preview diyorum ve görmüş olduğunuz gibi burada bize oluşturuyor. Tamam'a bastım. Buraya geldim. Fill komutumuz var. Fill komutuyla bunun ucunu kapatıyorum. Tamam'a bastım. Kapandı. Aynı işlemi kökü için de yapıyorum. Geldim. Fill'e bastım. Line'ı seçtim ve kapattım. Ondan sonra bütün oluşturduğumuz surface'leri birleştireceğiz. Burada join komutumuz var. Join'e bastık. Oluşturduğumuz bütün yüzeyleri seçiyoruz. Ondan sonra tamam'a bastığımızda burada görmüş olduğunuz gibi bütün surface'leri tek bir çatı altında topladık. Buradan istenmeyen şeyleri kapatabilirsiniz. Line'ları, sketch'leri. Şu an start'a basıyorum. Mechanical Design, Part Design'a geçiş yaptım. Sizin burada olmayabilir tabii. Surface Based bir Surface Based Features kısmı var. Onu aktif hale getirin. Ya da kenardaki komutlardan bulun. Burada Close Surface diye bir komutumuz var. Buna tıklıyoruz. Burada oluşturduğumuz join ya da direkt buna tıklarsanız da zaten burada görmüş olduğunuz gibi join'i seçiyor. Tamam'a basıyoruz. Bunun içine doldurmuş oluyor. Tools'tan Hide deyip direkt buradan All Surface seçip Surface'leri kaldırıyoruz ve burada katı bir modelimiz oluşuyor. Yukarıdan Mirror kısmına tıklayarak Mirroring elementi de Close Surface seçip pardon, Object to Mirror'ı Close Surface seçip Mirroring elementi şuradaki ZX plane'i seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada simetrisini oluşturuyor ve kanadımız hazır.